Evet, hayırlı günler arkadaşlar, hayırlı cumalar olsun hepinize. Evet, şu güzel manzaradan arkadaşlar, cuma namazından çıktık. Şöyle güzel manzara da göstereyim. Evet, cuma namazından çıktık arkadaşlar. Şöyle göstereyim bir kez daha. Hava oldukça güzel arkadaşlar. İstanbul'da bugün yirmi beş derecelik sıcaklık var. Hissedilen de bayağı fazla. Evet, şöyle bir kez daha göstereyim arkadaşlar. İnşallah hava durumumuzu detaylara bakalım arkadaşlar. E, bu havalar daha ne kadar devam ediyor? Yağmur var mı? Hava durumumuzu detaylarıyla geçelim arkadaşlar inşallah. Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Evet, şöyle bir ayarlayalım arkadaşlar yerimizi. Evet, bugün de hava durumu detaylarıyla karşınızdayız arkadaşlar. Karşınızdayız arkadaşlar. Şöyle bir <clears throat> hızlıca bakalım arkadaşlar. Hemen e, şöyle zaten bugün ülkemiz genelinde yağış yoktu arkadaşlar. Yarın e, yarın yine yağış yok. Şöyle Ege'de, e, Güney Ege'de yağışlar görülebilir arkadaşlar. Kısa süreli olarak görüyorsunuz. E, Muğla, Antalya'nın yükseklerinde arkadaşlar e, yağışlar görülebilir. Ardından bu yağışın e, pazar günü arkadaşlar şöyle Akdeniz'i bir dolaşması bekleniyor. Ve e, bu, bu yağış şöyle bir Doğu Akdeniz'e ilerlerken, evet, Doğu Akdeniz arkadaşlar hafif olarak görülürken e, asıl yağış inşallah e, pazartesi geliyor arkadaşlar. Pazartesi e, pazar gecesinden itibaren şöyle İstanbul'un kuzeyinden il, e, Batı Karadeniz'e doğru şöyle bir ayarlayalım. Evet, Batı Karadeniz görüyorsunuz arkadaşlar. E, artık haritada kırmızı renk, yani yağış haritasında kırmızı renk gösteriyor. Bu da demek oluyor ki e, gök gürültülü kuvvetli yağışlar arkadaşlar. Özellikle Batı Karadeniz boyunca etkili olabilir. Pazartesi gününe dikkat diyelim. E, oldukça kuvvetli bir yağış bekleniyor arkadaşlar. E, Batı Karadeniz biliyorsunuz geçen sene çok kuvvetli bir sel yaşadı. E, şu anda yaz sezonunu, yaz sezonuna da arkadaşlar yine kuvvetli sistemlerle e, girmeye başladı. Batı Karadeniz. E, Batı Karadeniz ardından Orta Karadeniz ilerlerken e, biraz daha etkisi azalıyor arkadaşlar. Yine e, gök gürültülü sağanak yağış olabilir. Tokat, Amasya çevresinde. E, pazartesi, salı gibi. Evet. Yani salı günü daha doğrusu. Ve ardından yağışın doğuya ilerlemesi bekleniyor arkadaşlar. Yine Doğu Anadolu'nun kuzey yükseklerinde kar olabilir ki ama çok yükseklerde yani. E, bekleniyor arkadaşlar. Bu normalde zaten Kars Ardahan çevresinde. Evet, ardından e, bu sistem gittikten sonra arkadaşlar bir müddet e, sıcak ve güneşli havalar bizi bekliyor arkadaşlar. Baya baya bir e, sıcak havalar e, geliyor diyebiliriz.
Şöyle hatta hemen sıcaklık haritamızda da bakalım. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, ilk başta bu hafta sonu e, ısınma, ardından e, bu Karadeniz üzerine gelen sistemle birlikte bir hafif bir serinleme bekleniyor. Ardından ise e, çarşamba, perşembe gibi e, çok kuvvetli bir sıcak hava arkadaşlar. Baya baya bir ülkemiz genelinde tam yaz sıcaklıkları, e, sıcaklıkları görülebilir. Oldukça kuvvetli bir sisteme benziyor arkadaşlar. Ve önümüzdeki pazartesi, salı, e, çarşambadan itibaren arkadaşlar pazartesi Batı Karadeniz'de, e, ardından çarşamba doğuya doğru ilerlemesi bekleniyor. E, Salı günü Orta Karadeniz'de, ardından e, çarşamba gibi arkadaşlar yağışın doğuya doğru ilerleyip ülkemizi e, ülkemizi terk etmesi bekleniyor. Azerbaycan'a doğru ilerlemesi bekleniyor sistemin. Ve ardından bir hafta arkadaşlar yağış, şu anda önemli bir yağış beklenmiyor. Zaten sıcaklıkta e, oldukça artması bekleniyor. Evet, yeni güncellemeler arkadaşlar inşallah birazdan gelecek. Anda haberini vereceğiz inşallah. Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bir kez daha hoşça kalın. Güle güle.